Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizler için e, mantar mezesi yapıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi e, tavamıza şey soğanlarımızı koyalım.
Ben yardım edeyim şimdi sana. Hayır, şu göze alalım ki yanma.
Evet.
Şimdi ben sana şöyle şunu vereyim, oraya biraz uzan. Gel.
Baba.
Karıştır.
Birkaç saat sonra.
Ben de. Ben de. Baba ben de.
Sen yanabilirsin Öykü.
Ya yapma. Değil mi anne?
Ne bunlar?
E, mantar mezesi. Şimdi evet.
Soğan mı?
E, üzerine yağ ekledik sonra yani yağ ekledik sonra da bunu şey soğan ekledik. Bunu yapmak isterseniz beni izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi şey ekliyoruz, mantar ekliyoruz. Direkt dökeceğim tabi. Öyle olmaz.
Direkt dökeceğim mi?
Evet, direkt dökülüyor.
İyi hadi bakalım.
Evet, şimdi bir tane daha kalmış şöyle. Ay, yanmadı. Şimdi karıştırıyoruz. Birkaç saat sonra da baharatlarımızı ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de baharatımızı ekliyoruz.
Karıştır.
Evet, hemen karıştırıyoruz. Yapmak isterseniz benim tarifimi hep izlemenizi istiyorum. Hı hı. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi sarımsağın üstüne şey koyuyoruz.
Yok. Burada sarımsaklı yoğurdumuz var değil mi Eylül?
Evet. Annem bana yardım ediyor.
Evet.
Çünkü birazcık sıcak.
Sarımsaklı yoğurdun üzerine şimdi mantarlarımızı ekleyeceğiz.
Ben koyabilir miyim anne?
Al. Evet.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Afiyet olsun sizlere.